Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köz patlıcan çorbası tarifi veriyorum. Sizler de benim gibi patlıcanın her halini sevenlerdenseniz bu tarif tam size göre. Haydi gelin çorbamızın yapılışına geçelim. Öncelikle tenceremize bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir buçuk yemek kaşığı tereyağımızı alalım. Ocağımızın altını yakalım ve güzelce yağımızı eritelim. Daha sonra iki yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz ve un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. iki üç dakika yeterli olur. Güzelce kavuralım. Değişik lezzet arayanlar için çok güzel bir çorba oluyor. Bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Bu aşamada bir diş sarımsak ekledim. Dilerseniz siz de ekleyebilirsiniz. Sevmeyen izleyicilerimiz varsa sade de yapabilirler. Şimdi tekrar karıştırdım ve bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Daha sonra beş su bardağı su ilave ediyoruz. Bu arada sevgili izleyenler biraz, e, tariflerimize ara vermiştik. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de şu an çok mutluyum tekrar sizlerle olduğum için. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz köz patlıcan çorbası tarifimi. Yerken sizlerin de çok mutlu olacağını düşünüyorum. Patlıcan severler bu tarifi kaçırmasınlar diyorum. Özellikle. Şimdi bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tuzunuzu. Ve bir çay kaşığı karabiber. Hemen onu da ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. İki tane patlıcanımı önceden közlemiştim ve ayıkladım güzelce onu, hazırladım. Şimdi onu da ilave ediyorum. Şimdi tekrar karıştıralım ve çorbamızın kıvam almasını sağlayalım. on dakika yeterli olacaktır kaynaması için. Bu aşamada isterseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Ben bu şekilde bıraktım.
Şimdi biraz dinlensin, hemen sunuma alacağım çorbamı ve üzerine de kırmızı biber ve tereyağı eriteceğim. Bakın şu an hazır. Şimdi size yakından göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.